Yenisini üretmemiz lazım. Hadi sıra bende, sıra bende.
Hayır, bir dakika, bir dakika. Hepinizde bir şey çıktı, bana hilkat garibesi çıktı lan.
Tamam.
Ben bir daha deneyeceğim.
Tamam lan, ısırma diye çömeldik. Tamam.
Kıt bir, kıtım ben.
Tamam lan sakin ol oğlum, haklı lan adam erkek çıktı ya.
Tamam.
Bas bas, doğru doğru.
Ben, kanka sıra bende.
Doğru, doğru. Rahat ol. Ne istiyorsun?
Kanka, e, güzelliği geç.
Güzelliği kapatayım.
Aynen aynen. Bana zeka ve anlayışı gönder.
Peki adam.
Aynen, o bana yeterli.
Güzellik önemli değil diyor.
Tabii oğlum, tabii ki önemli değil ya. Hem ne kadar çirkin olabilir ki? Ayrıca çirkin kadın yoktur, bakımsız kadın vardır.
Doğru, kesinlikle. Zaten ilkinde posasını attı kanka.
Aynen öyle. Bak.
Zeka ve anlayış. Üret.
Gönder abi. Zeka ve anlayış bu mu?
Bu.
Ne oldu? Kim lan bakayım?
Oğlum.
Ananız. Ay.
Oğlum ilki daha iyiydi lan.
Oğlum, ilki erkekti.
Ya en azından muhabbet ederdik. Bununla ne yapacağım oğlum ben? Şuna bak ya. Gözlüklere bak ya. Neyse ya. Ee, şey yaparız ya. Tamam ya, şey yaparız. Bir kuaför, bir göz doktoru, bir tane bir stilist. Ee, öyle bir şey buluruz, hallederiz ya, hallederiz. Canım, adın ne senin?
Saadet.
Anam. Ee, bir de dişçiye uğrarız. Ee, Saadetciğim biraz kendinden bahsetsene ya.
yirmi yedi yaşındayım.
Oo.
Cambridge Üniversitesi Moleküler Biyoloji mezunuyum. İstesem senden yarım saat içinde klonlarım.
Vallahi mı? Aa.
Vallahi mı diyor? Ne yapacaksın oğlum? Kendini mi klonlatacaksın ya?
Oğlum işte klonum okula falan gider, ben de Saadet'in tedavileri uzun sürecek yani.
Doğru.
Sen nereden mezunsun?
Zaman al.
Ben de... Cambridge diyor ya. Ee, ben şey, ben tıp, e, tıp.
Tıp mı? Oğlum sen kanatlı hayvan yetiştiriciliği okumadın mı?
Kanka ben çift ana bal yapıyorum.
Ana dal lan o.
Bal işte, arı. Neye karışıyorsun sen? Araya girme ya. Ee,
Dur birkaç soru da ben sorayım bakalım bana layık mısın?
bak bak kız sen benden iyisini mi bulacaksın pilli?
Şuna bak ya. <laughs> Salak. Gerizekalı. Kaç dil biliyorsun sen?
Yarım.
En son, en son hangi kitapları okudun?
Ee, iki tane okudum. İçindekiler ön söz.
Küresel ısınmayla ilgili ne düşünüyorsun?
Ne bileyim bizim ev kombili.
Japonya'nın başkenti? Ne? Ne? Anlamadım. Ne diyorsun oğlum?
Yerli oldu benimki. Japonya'dan bayağı uzaklaştık ya.
Sallıyor ya bu.
Ya boş ver bunları ya. Boş ver, sen ne yapacaksın ya? Benden iyisini mi bulacaksın ya?
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun oğlum?
İstiyorsan çıktı alayım mı kanka?
Kanka al al.
Yok alma. Dur.
Ya alsın alsın ya.
Dur lan dur alma ya. Allah Allah. Oğlum sen bir kendine bak bir bana bak lan. Sen kimsin benimle sevgili olmak istiyorsun ya? Kafayı mı yedin? Ben istesem senden zaten bir tane daha yaparım.
Allah Charlie'nin kuzenine bak ya.
Allah korusun.
Hadi Naş, Naş, hadi.
Yürü git.
Allah.
Şuna bak ya. Ya evrim teorisinin son halkası gelmiş bana şey yapıyor ya. Abi
Fark ettin mi? Kız seninle sevgili olmamak için kendini imha etti.
oğlum niye böyle oluyor ya? Biz neden ideal düzgün bir ilişki kuramıyoruz ya?
Ha, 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 ha. Kendi adınıza konuşun beyler. Ne haber aşkım? Şimdi nerem patladı? Beyler, bu ilişkinin benim için elle tutulabilir hiçbir yeri kalmadı.
Yok arkadaşlar böyle olmaz, yok.
Kuaföre falan mı gitsek ya?
O niye lan?
Ya kanka orada da çok kız oluyor ya.
Ha, güzel. Sonra da güne gideriz.
Ha şey, çarşamba Aytenler'deyiz, börek sende.
Ya niye öyle söylüyorsun? Ben Nurten'e söz verdim çarşamba.
Ya.
Ya saçma sapan yapıyorsunuz ya. Kız git.
Bir şey diyeceğim. Biz bunu ne yapsak ya? Bunu başka türlü mü denesek?
Ya aslında benimki de tam olmadı biliyor musunuz beyler?
Niye oğlum? Seninki gayet iyiydi. Şu an en iyi seninki yani.
Yok bak göstereyim. Açelya. Üç, üç kere üç kaç aşkım?
Efendim? Otuz üç aşkım.
Git bak bakayım ben içeride miyim?
Kontrol edeyim geleyim.
Beni bulursan bana haber ver. Kirişin anasını ağlat.
Ya oğlum ne kadar güzel işte, mis gibi ilişki abi. Ayrıca ne var yani? Üç kere üçün on altı olduğunu bilmezse ne yani? Ne ki? Bunu herkes bilmeyebilir.
Kanka git bak bakayım ben içeride miyim?
Sen ne ara girdin lan içeri?
Ya dur. Onu mu diyorum ya? Kanka demek ki bu manitacılık bu makineyle olacak bir şey değil yani.
Ya niye olmasın? Abicim üçünü fullemedik ki hiç.
Ama Hüseyin abi yapmayın dedi.
Hüseyin abi şu an burada mı kardeşim?
Yok.
O zaman ne abi?
İyi deniyorum o zaman.
Fulle gitsin ya.
Fulle babacığım, fulle ya.
Bas gitsin. Bas.
Üret.
Yapıştır ya. Bismillah. Hüseyin abi.
Hüseyin abi.
Ee Hüseyin abi ne oldu?
Lan üçünü de fulleyince Hüseyin abi mi oluyormuş?
Ee Hüseyin abi oluyormuş. Ne oldu karşınızda beni gördünüz, bir şok oldunuz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin kızdan daha iyi.
Net daha iyi ya. İlki net daha iyiydi yani. Benim erkekten de daha iyi.
Saçmalamayın oğlum, saçmalamayın. Kimsiniz oğlum siz? He? Kimsiniz? Siz kusursuz musunuz ki kusursuzluğunu arıyorsunuz? Yok efendim en zekisi olsun, yok efendim en alımlısı olsun, en güzeli olsun. Kolay mı oğlum? He? Bunların hepsi kolay mı? Bir ben olmak kolay mı oğlum? Bak güzellik bende, zekilik bende, alım bende, çalım bende ama zor. Bir tane bende daha bulamaz, boşa uğraşmayın. Bulamazsınız yani, anladın mı? Yok efendim kusursuz olacak. Siz kimsiniz kusursuzluğunu arıyorsunuz da? Önce kendine bak, tipe bak tipe. Puh! Yazıklar olsun sana.
Durdurur ne o? Bu ne oğlum böyle esnaf lokantasında çok doldurulmuş ayvalık tostu gibi bu. Bu ne ya?
Oğlum bir şey diyeceğim. Hüseyin abi Akdeniz fokuna benziyor la baksana.
Bu ne abicim? Bunu gönderelim ya. Bunu direkt göndereyim ben ya.
Gönder, sal gitsin abi.
Nereye gönderiyorsun oğlum? Nereye gönderiyorsun? Bu makineyi ben yaptım. Geri zekalı. Nasıl göndereceksin? Siz beni gönderemezsiniz. Ancak ben kendim giderim. Ver lan şunu ver. İmha edeceğim lan bu makineyi.
Abi yapma.
İmha edeceğim.
Abi, kız basardık. Abi kurbanın olayım. Kız basardık ya.
Hayır yani bu skecin önermesinin böyle bir karakterden geleceğini hiç düşünmezdim. Hani bir kız bana ders verse belki <laughs> uslanırdım ama bu hiç beni etkilemedi yani.
Ne yapacağız şimdi?
Ne ne yapacağız abi? Benim sevgilim var. İyi kötü patlıyor matlıyor. Sonuçta, sonuçta benim sevgilim var. Gideyim de gönlünü alayım zaten kızın. Aşkım!
Oo kanka yengeden arta kalan.
Benim kız fıs çıktı ya. <laughs> Hadi gidelim senin ablanın düğününe de bir canlı
Gidelim lan düğüne gidelim. Düğüne gidelim.
Bu nedir ya? Helyumdan kız.
Başlıyor şimdi mutfakta.